Herkese merhaba, ben Alpaslan. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtım serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bugün birden fazla mod tanıtacağım çünkü gerçekten çok güzel modlar var. Öncelikle tanıtacağım mod mister Clayfish'in Future modu. Gerçekten güzel bir moddur kendileri ve birçok nesne ekliyor oyunumuza. Gerçekten çok güzel dekoratif ürünler ekliyor. Örneğin şu şekilde gösterecek olursak normal bir sandalye değil mi bu? Böyle bir kahve şeyi. Hatta bunu böyle kullanmayalım. Şu şekilde bir masaya koyalım. Şu şekilde. Heh. Şöyle koyduk. Örneğin siz arkadaşlarınızla birlikte artık bir madenden çıkmışsınız. Bir yorgunluk var üzerinizde. Gerçekten çok yoruldunuz. Ve arkadaşlarınızla birlikte dört arkadaşsınız diyelim. Şuralara oturdular arkadaşlarınız. Bu şekilde oturabiliyorsunuz tabii ki. Ve şöyle oturdunuz, sohbet ediyorsunuz arkadaşlarınızla. Bir yandan da maden, madenden gelen yorgunluğu atmak için çayınızla birlikte sohbet ediyorsunuz. Böyle düşünsenize gerçekten çok güzel olurdu. Mutfağınızda böyle güzel bir dekoratif ürün olurdu. Şu şekilde kıralım bunları. Sıradaki şeyimize geçelim. Şu şekilde bir buzdolabımız var. Buzdolabımız gerçekten son derece güzel. Örneğin mutfaktasınız ve artık yiyeceklerinizi mutfakta saklamak istiyorsunuz. Sandığın içinde saklarsanız birazcık absürt durur doğal olarak. Onun için buzdolabı eklenmiş. Buzdolabı da gerçekten çok güzel. Böyle garip birkaç şey var fakat ben bunu anlayamadım ne yazık ki. Ha, sayfasına da bakmadım. Bu şekilde örneğin diyelim ki oturma odasına geçtiniz. Şu şekilde, hatta burası bir oturma odası olsun bizim için. Şöyle şurayı kıralım. Şöyle koydum. Hatta buraya doğru değil, şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Şu araya da bir tane koyduğumuz zaman şuraya da ikişer tane tekli koltuk koyduk diyelim. Hatta bunu da geriye koyalım. Şu şekilde koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlarınızla birlikte oturdunuz. Şurada bir ekran var. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Hı. Evet, böyle oturdunuz ve arkadaşlarınızla birlikte kimi izliyorsunuz? Tabii ki Alparslan'ı izliyorsunuz. Şu şekilde oturdum ve arkadaşlarım yan taraftayken izliyorum. Başlamadan önce. Abim bizim evde eskiden bir tane bilgisayar vardı. Abim içeriden Kurtlar Vadisi'ni izlemeye giderdi. O esnada da bana bırakırdı bunu. Ben de her bana bıraktığında sürekli olarak Clay Soldier oynardım. <laughs> Gerçekten çok iyi çocuk ha. Helal olsun valla. Devamını dilerim. Şimdi bu şekilde oturdunuz ve keyfinize bakıyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte sohbet ederken veya Minecraft'ın içerisinde e, web browser, browser, browserlayan bir tane mod var. YouTube'u açabiliyor böyle bir şekilde. Ekran koyuyorsunuz buraya. Ekran bloğu koyuyorsunuz ve onun üzerinden de YouTube'u falan açabiliyorsunuz. O tarzdaki bir modu kurarsanız serverınıza eğer, arkadaşlarınızla birlikte YouTube'dan beni izleyebilirsiniz. Gerçekten Metaverse tarzında böyle güzel bir mod olur kendisi. Gerçi pandemi döneminde birazcık daha hoş olabilirdi fakat pandemi de yavaş yavaş geçti artık diyebiliriz bence. Ama yine de siz dikkat edin kendinize. Aman ha, virüs falan bulaştırmayın kendinize, aman. Tehlikeli yine de. Ne olursa olsun. Her neyse biz devam edelim şu şekilde. Ha, pardon, şöyle kapatalım, şunları kıralım. Tamam. Şimdi bir diğer özelliklerimizden biri ise şu şekilde bir lamba. Bunları keşke kırmasaydım. Şöyle koyduk. Şöyle koydum ve önümüzde de kahve masamız var. Kahve masamızın yanında tabii ki ne olur şu şekilde. Şöyle bir diyelim ki şurada hı, şöyle bir lambamız var. Lambamız var. Buraya oturduk. Gece yarısı arkadaşlarımızla birlikte yan yana izliyoruz. Gece olmuş. Hatta yapalım sizinle birlikte bir Ee, time set night. Heh, night aynen. Şimdi arkadaşlarınızla oturdunuz. Ka- ışıkları kapattınız ama yandan böyle loş bir ışık gelmesini istiyorsunuz. Eğer bir lamba yaparsanız sağ tıkladığınız zaman böyle ufak loş bir ışık verir size. Bu sayede arkadaşlarınızla birlikte gece yarısı kolanız, cipsiniz, ne bileyim patlamış mısırınızla birlikte Alparslan'ı izleyebilirsiniz mesela. Şu şekilde kırdık bunları. Tamam. Şimdi diğer modlarımızdan biri, modlarımızdan diyorum pardon, diğer eşyalarımızdan biri perde ile panjurlar. Şu şekilde koyalım size. Normalde bunları tek blok yaparsanız kesinlikle daha güzel duracaktır. Hatta şurada gösterelim. Şu şekilde perdemiz ve panjurlarımız var. Bunlar birbirleriyle bir araya girebiliyorlar. Yani birbirleriyle organize olabiliyorlar bu bloklar. Şu şekilde kapatabiliyoruz her ikisini de ve arkadan kesinlikle herhangi bir ne ışık alıyor ne de görünüyorlar. Şurada birazcık küçük de olsa gözükse de onları şu şekilde görürseniz büyük ihtimal gözükmez. Bu şekilde dışarıdan içeriden gözükmemesini sağlıyor veya gözükmesini sağlıyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik, dışarıdan perdeyi kimse izlemez. Hani anneler der ya sürekli kapat kızım veya oğlum ışığı veya perdeyi. Bu dışarıdan herkes bizi izleyecek derler. Sanki milletin <laughs> biz derdiyiz sadece. Tek derdi biziz. Acaba içeride ne yapıyor? Garip yani. O şekilde şöyle bunları da hemen geri atalım. Şimdi diğer özelliğimiz yatak yanı. Ee, ne denir bunlara? Yatak yanı dolapları şu şekilde örneğin bir yatağımız var bizim. Şöyle koyalım hemen bir yatak. Size bir ön izleme de yapayım. Belki beğenirsiniz. Daha açıklayıcı olur benim için. Şöyle koydum. Şöyle bir yatağınız var. üç kişilik yatak. Dev gibi. Rahat yatmak istiyorsunuz. Rahatı seviyorsunuz siz. Yattık diyelim. Şöyle hatta şöyle bir lambamız da var olsun üzerinde. Bir Craft değil. Şöyle hem. Şuradan güzel bir kırmızı lamba. Kırmızı. <laughs> Abi çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Şöyle lambalarımız var. Şöyle bunu sabahleyin örneğin içeriden ses duydunuz. Dabbe filmindeki gibi. İçeriden ses duydunuz. Hemen bunları açıyorsunuz. Ve içeriye doğru hızlı bir şekilde gidiyorsunuz gibi. Gerçekten güzel bir görünüşü var. Ayrı şekilde dışarıdan da son derece güzel gözüküyor. Şöyle yanlarına da koyabilirsiniz tabii ki. Fakat bunlar birleşmiyor genel olarak. Sadece üzerindeki hatlar birleşiyor. Bu şekilde. Bir diğer özelliğimiz ise dışarıya ile alakalı genel olarak. Şöyle size gösterecek olursak şöyle bir koyalım. Hatta şöyle mail kutumuzu şöyle şunu alalım. Tamam. Şimdi dışarıdasınız. Bahçeniz var. Gerçekten son derece güzel bir bahçeniz var. Time set day yapalım hemen. Heh, time set day. Şimdi gerçekten son derece güzel bir bahçeniz var. Şu şekilde. Öyle güzel ki abi. Etrafında böyle çimlerle çit oluşturulmuş. Böyle artık o çitleri çimler böyle ele geçirmiş. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Hatta belki videonun ekranına koyarım şimdi resmini. Böyle güzel bir görüntü oluşturulmuş ve arka bahçede oturup çocuklarınız kahve, çay, şey çocuklarınız kahve, çay ne alaka? Çocuklarınız havuzunuzda yüzerken siz kahve ile çay içtiğinizi düşünün. Şu şekilde zilimiz var tabii ki şöyle. Şöyle kapıdan gelenlere, örneğin şu ön tarafta burası bir kapı olarak düşünün burayı. Şöyle kapı.
Dışarıdan biri geldi. Siz burada uzanıyorsunuz. Böyle hiç sevmediğiniz, nefret ettiğiniz bir komşunuz geliyor. Hemen seri şekilde kapıyı örtüyorsunuz. Ve sessizsiniz. <laughs> Susuyorsunuz sadece gibi. Ama zilin çaldığını duyuyorsunuz tabii ki. Şu şekilde bir mailbox'umuz var. Bunun içerisine e, yanlış hatırlamıyorsam kağıt mı, kitap mı ne atılıyordu? Bir şey atılıyordu bunun içine. Ha tamam, bu şey kağıt ve kalem atılabiliyor. Evet. Kağıt ve kalem atılabiliyor. Bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Hani örneğin önemli bir mesajınız var ve önemli mesajınızı arkadaşınıza iletmeniz lazım. Fakat oyunda değil arkadaşınız. Bunu kapının önüne koyar arkadaşınız bir ev yaptığı zaman, ayrı evlerde yaşıyorsanız. Ve siz oyundan çıktığınız zaman ve arkadaşınız geldiği zaman örneğin ne yazalım? Şu şekilde kağıt ve kalemimizi alalım. Hı. Selam Alpaslan. Sandıkta elmaslarım var. Dokunma. Yapalım gibi. Bunu Alpaslan'a özel yazalım ve kapatalım. Şu şekilde koyalım. Şöyle de koyduk. Tamam. Şimdi ben oyuna katıldım geri. Şu şekilde geldim. Bir posta kutumu kap- ilk önce bir kontrol etmek istiyorum. Aa, buradan bana bir mesaj gelmiş deyip açıyorum. Alpaslan selam. Sandıklarımda elmaslarım var. Dokunma demiş. Ha, anladım. O zaman buna ihtiyacı var demiş oluyorum. Gerçekten güzel. Şimdi e, patika var. Taştan patika. Şöyle güzel patikalarımız var. Şu şekilde üzerinden yürüyüp gerçekten güzel bir yol izlenimi veriyor. Şöyle bir bakarsanız şurada bir kapı olduğunu düşünürseniz eğer gerçekten güzel bir izlenim veriyor. Şu şekilde kuşları su, su ile yıkanabileceği, ondan sonra ne bileyim su içebilecekleri bir yer var. Bunun pek bir anlamı olduğunu zannetmiyorum. Varsa da özür dilerim. Şöyle öbür kısmına bir bakalım. Mutfak araç gereçlerimiz var. Şu şekilde tezgahımız var. Blender'ımız var. Ondan sonra kurabiye şeyimiz var. Kurabiye kavanozumuz var. Şu şekilde de tabağımız var. Bulaşık makinesi var. Mikrodalga fırın var. Tostumuz var. Tost makinemiz var. Şu şekilde koyarsak şöyle bir şunu şöyle bir düzeltelim hemen seri bir şekilde. Şöyle. Şöyle düzelttik. Evet, şöyle şunu da düzelttik. Ha. Şimdi mutfak, mutfak tezgahımızı koyduk. Buna da şöyle güzel bir e, lavabo mu diyelim buna? Aynen, lavabo diyelim. Lavabo ne demek ya? Lavabo ne alaka ya? <laughs> Bunun lavabo ile ne alakası var? Buna çeşme diyeceğiz artık. Çeşme denir herhalde buna. Tam olarak ismini hatırlamıyorum. Buradan özür dilerim size. Şu şekilde bulaşık makinemizi de koyduk. Dur ya, bunun altına koyulmuyor mu bu? Yok. Şöyle bulaşık makinemizi koyduk. Mikrodalga fırınımızı koyduk. Tost makinemizi koyduk ki tost makinesini gerçekten çok severim. Allah, tost yapmak çok zevkli ve eğlenceli. Şöyle tabaklarımızı yerleştirdik şöyle. Misafir geldiği zaman direktman önüne sunabilelim yemeği. Blender makinemiz. Ondan sonra ne bileyim çocuklardan sakladığımız kurabiye kavanozu gibi. Şu şekilde içerisine bir şeyler koyabiliyoruz. Bunun da içerisine bir şeyler koyabiliyoruz. Yok. Bunun içerisine tabii üzerinde yazdığı gibi kurabiye koyabiliyoruz sadece. Şöyle bir koyalım. Deneyelim. Aynen. Çok güzel de görünüyor vallahi. Şöyle birazcık daha koyalım hatta. Bayağı düzenli biriymişiz <laughs> gerçekten.
Şöyle bir mutfağımız oluşmuş oluyor. Birazcık daha aşağı inelim. Şu şekilde e, yılbaşı şeyleri var. Şu şekilde hediye kutularımız da var. Şöyle koyduğumuz zaman şöyle üzerine item de koyabiliyoruz. Şu şekilde koyabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok tatlı itemler görünüyor. Ve bunu gerçekten size tavsiye ederim. Çok güzel görünüyorlar abi ya. Vallahi helal olsun modun yapımcısına. Ellerine sağlık. Bu şekilde banyo özelliğimiz var. Banyoda şöyle bir eşyalarımızı alalım. Bir deneyelim. Bir göstermek istiyorum size. Deneyimleyelim sizinle birlikte. Şöyle şundan da aldık. Tamam. Şimdi banyoda tabii ki mutfak olmaz. Yani bu yanlış bir şey doğal olarak. Şöyle koyduk. Burada lavabomuz. Şu şekilde mutfak dolaplarımız. Şey mutfak dolaplarımız ne demek ya? Ba- banyo dolaplarımız. Şu şekilde koyalım. Bir dakika. Şöyle koyduk. Şurada güzel bir, buna ne denir? Dolabımız var işte. Bu dolabın içerisine diş macununuzu, diş fırçanızı falan koyuyorsunuz gibi. Ondan sonra ne bileyim küvetimiz var. Sonra çöpümüz var. Çöp tenekemiz var. Tuvalette ne bileyim peçetelerimizi falan attığımız çöp şeyimiz var. Kovamız var. Şöyle yanına koyalım hatta. Şöyle duşakabinimiz var. Şu şekilde koyarsak eğer şu şekilde bıcı bıcı yaparım, bıcı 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 yaparım gibi güzel güzel özelliklerimiz var. Şu şekilde şuraya da girebiliyoruz. Fakat ilk önce içine su doldurmamız lazım tabii ki. Şöyle bir suyumuzu aldık. İçine güzelce dolduralım. Hı. Burada da yıkanacağız. Şunların içerisine de doldurabiliyorsunuz. Ve bunun iğrenç bir özelliği var bu modun. Ayrı şekilde. Şu şekilde tuvalette G'ye basarsanız iğrenç bir ses çıkartıyor. Şu anda videoya gidiyor mu bilmiyorum fakat yani osurma sesi çıkartıyor. Gerçekten <laughs> son derece iğrenç. Şu şekilde banyomuzda vıcı vıcı da yapabiliyoruz. Şöyle istediğimiz yere geçebiliyoruz. Şu şekilde inelim. Şöyle şu başına geçebiliyoruz. Şu şekilde ucuna geçebiliyoruz. Şu şekilde rahatlıkla banyomuzu yapabiliyoruz. Bu şekilde bir mutfak kısmımız var. Şey mutfak diyorum. Sürekli mutfakla karıştırıyorum ya. Banyo kısmımız var. Güzel gerçekten. Son derece güzel bir tasarım olmuş. Birazcık daha inelim aşağı. Burada ne bileyim pikniğe gittiğiniz zaman içerisine yiyeceğinizi, suyunuzu soğuk tutsun diye koyduğunuz bir özellik var. Shift sağ tık yaparak da bunun kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özellik. Burada ne bileyim yılbaşı için özel olarak eklenmiş şeyler var. Bunların pek de önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü siz de bakıp bulabilirsiniz. Şu şekilde trambolinimiz var. Önemli şeyleri göstermek istiyorum. Trambolinden. Trambolin mi diyorlar buna? Ya işte suyun içine atlamak için şöyle hop diye atlıyorsunuz örneğin. Şuradan geliyorsunuz, zıplıyorsunuz, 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 zıplıyorsunuz. Hop diye atladınız suya gibi. Güzel özelliklerimiz var. Aşağı birazcık daha inelim. Fazla bir şey yoktu diye hatırlıyorum bundan fazla da. Ha, tavan lambamız var şu şekilde. Kapılarımız var. Gerçekten güzel kapılarımız var. Şöyle böyle kaydıraklı. Bunların üzerinden çıkamıyormuşuz. Şöyle kaymalı kapılarımız var. Gerçekten son derece güzel. Şöyle tamam. Şöyle güzel şeylerimiz var. Lamba açıp kapatma tuşumuz var. Bu tuş normalde şey veriyor.
Wirelessly. Ha, uzaktan kumandalıymış bu. Redstone'la yapılıyor zannetmiştim. Şöyle koyduk. Bunu bastık. Hani çalışmıyor bu. Yalan. Kandırıldık. Buna sağ tıkladığınız zaman kendi kendine çalışıyor. Dolandırıldık bu arada. <laughs> Ee, bu illa ki burada bir şey vardır ya. Remote T V. Kumandamız var. Güzel. Dijital saatimiz var. Bu da çok güzel gerçekten. Başka neyimiz var bir bakalım. Kebabımız var. Kebap. <laughs> Kebabımız var gerçekten. Su bardağımız var. Televizyonumuz da olması lazım eğer televizyon kumandamız varsa. Bir bakalım. Televizyon, televizyon, televizyon. Aynen, T V'miz de var bu şekilde. Eski tip T V ama. Şöyle bir etrafı biraz daha gezelim. Bir ayna gibi bir şey olduğunu hatırlıyorum ya ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım. Modern window. Modern, e, cam. Hatta o ha, burada. Aynen. Böyle bir aynamız var. Fakat ayna benim birazcık oyunumu kastırıyor. Fazla bir bilgisayar özelliğim olmadığı için. Hatta bakalım. Gerçi o kadar da kastırmıyormuş ya. Hareket edince birazcık sorun oluyor sadece. Güzel. Bir eşyamız var. Şu şekilde. Yani modern bir camımız var. Şu şekilde açabiliyoruz büyük ihtimal bunu. Şöyle aç açılmıyor mu bu? Aa, açılmıyormuş. Üzgünüm, bu hata benim hatam. Şöyle örneğin televizyonumuzu koyduk. Uzaktan kumandamızla da bastık. Bir ses gelmesi lazım normalde ama gelmiyor. Neyse, önemli değil. Şöyle saatimiz Minecraft'taki gündüz gece döngüsüne göre hesaplanan bir saatimiz var. Böyle bir saatimiz var ve bu şekilde genel olarak mod. Geri kalanına siz indirip bakabilirsiniz. on beş dakika olmuş artık video. Şu şekilde Bibliocraft'ımız var. Gerçekten güzel bir, e, mod. Şu şekilde kitaplarımızı koyabiliyoruz şu şekilde. Şöyle şunları ayıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi. Güzel güzel eklemeler yapabiliyoruz bu kütüphaneye. Gerçekten güzel. Şimdi başka şeylerine bakacak olursak Biblo'da gerçek genel olarak böyle kalıplaşmış şeyler var. Örneğin ne bileyim, şöyle koyduğum zaman böyle içerisine eşya koyabildiğimiz bir alan var örneğin. İçerisine kitap koyduk örneğin. Bunu shift sağ tık yaptığım zaman kapattım ve buna kimse erişemiyor gibi böyle ufak tefek şeyler var. Pek nasıl denir, modernize değil. Şu şekilde bir sandalyemiz var ama bu gerçekten güzel görünüyor tabii ki. Şu şekilde bir sandalyemiz var. Büyük bir örneğin aile sandalyesi yaptık burada. Gerçekten güzel görünüyor. Arkadaşlarınızla birlikte bunun üzerinden yemekler yiyebilirsiniz veya sohbet edebilirsiniz. Böyle birçok özelliğimiz bulunuyor. Zaman çok fazla olduğu için, video on beşinci dakikaya geçtiği için birazcık kısaltmak amacıyla fazla şey göstermek istemiyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu daha doğrusu.
Şöyle Iron Chisel'ımızı aldık. Chisel ve Bits modunu göstermek istiyorum size. Bu gerçekten son derece güzel bir mod. Ben gördüğümde hayran kalmıştım moda. Çok güzel gerçekten. Şu şekilde bloklarımızı, bu itemleri elimizde tuttuğumuz süre boyunca şöyle küçük küçük parçalar ayırabiliyoruz moddan. Modda blokların üzerinden küçük küçük parçalar ayırabiliyoruz. Gerçekten son derece güzel ve gerçekten yapılabilecekler sınırsız neredeyse. Güzel yani, gerçekten çok güzel. Benim hoşuma giden bir mod. Ve bunu böyle yaptıktan sonra yanlışlıkla kırdınız diyelim. Şu şekilde hala o duruyor. Hiçbir yere kaybolmuyor. Şu şekilde koymuş olduk. Bakın gördüğünüz gibi Game Mode'dan alabiliyoruz hemen seri bir şekilde yaptığımız şeyleri. Bu arada bunların gold'u, ondan sonra şey altını, elması, ondan sonra demiri, taşı falan bunların hiçbiri fark etmiyor. Sadece bunların kullanılabilir, kullanabilecek, kullanılabilecek miktarını arttırıyor. Bu şekilde modumuz. Şöyle en aşağıda bir adet metremiz var. Metremizde şöyle basılı tutarak nasıl yapılıyordu ya? Heh. Şöyle basılı tutarak ne kadarlık bir alan istediğimizi seçebiliyoruz. Birim olarak gösteriyor. Birim kare. Böyle. Şöyle bir yani sıvı şeyimiz var. Küçültme amacımız var. Şöyle bir şey yaparsak eğer, şöyle bir tane de chisel alalım hemen. Şöyle küçük bir chisel'ı. Şöyle bir dakika. Heh. Yok, olmadı. Bunu bir şekilde yapıyorduk ya. Nasıl yapıyorduk? Durun bir dakika. Hemen çözeceğim ben. Heh, sağ tıklayıncamış, pardon. Sağ tıkladığımız zaman küçük bir parça sıvı alıyoruz. Bu sıvı üzerinde böyle zıplayabileceğimiz bir sıvı türü. Gerçekten güzel. Şöyle bir havaya da çıkartalım. Düşünceleriniz kalmasın. Şöyle hop, gördüğünüz gibi tıpkı normal bir sıvı bloğuymuş gibi davranıyor. Fakat daha küçük hali. Yani bununla birlikte yapacağınız bir sistem olursa, örneğin şunu aldınız diyelim. Şöyle küçük bir parça alalım. Şunu şöyle küçük bir parçasını alalım. Şöyle koyduk, şöyle koyduk, şöyle koyduk, şöyle koyduk diyelim. Şu şekilde tırmanabilirsiniz bu sayede. Güzel bir sizin için tırmanma yeri olur. Gerçekten hoş da duruyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer şeyimiz chisel. Bu chisel'ın normal halidir. Bunun sadece elmasıyla demiri bulunuyor. Bunun özelliği ise şu şekilde gösterecek olursak, şöyle vurduğum zaman duvara veya herhangi bir cisme şeklini değiştiriyor. Gerçekten çok daha fazla blok üretiyor bize dekorasyon amaçlı. Bu modu da size gerçekten tavsiye ederim. Bu şekilde bir mod. Iron Chest gerçekten artık şey koymaktan, sandık koymaktan, sandıkların içerisini doldurup boşalmaktan, boşaltmaktan sıkıldıysanız bu modu size kesinlikle öneririm. Şu şekilde sıralama yapacak olursak şöyle bir sıralamamız var şu şekilde. Bu modumuz sayesinde sandıklarımızın alanı gerçekten son derece fazla genişliyor. Şu şekilde gösterecek olursak. Böyle güzel büyük bir sandık. Hatta kan-, ka-, size karşılaştırmamız gerekirse Şöyle bir sandık koyalım. Şöyle şu sandığa bakın. Bir de bu sandığa bakın. Gerçekten çok daha fazla alanımız var ve daha küçük alana. Bu arada Kristal Chest'in bir özelliği ise içerisindeki blokların tamamını içerisinde gösteriyor şu şekilde animasyon olarak. Eğer düşük bir bilgisayarınız varsa, düşük sistem gereksinimli bir bilgisayarınız varsa bunu kullanmamanızı öneririm. Çünkü birazcık serverlarda lag yapıyor. Lag ve F P S sorunları yaşayabilirsiniz. Bu şekilde beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Yani sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmazsanız da gerçekten çok sevinirim. Bu arada yeni videolarımdan anında haberdar olmak için de bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.